Arkadaşlar herkese merhaba yine bir videodan. Arkadaşlar İrlanda'da böyle gezdiğiniz, gördüğünüz çoğu yerlerde arkadaşlar böyle arazilerde her yerde mesela atlar vardır, eşekler vardır ya da koyunlar vardır. Mesela bakın buraya koymuşlar mesela. Çingenelerin mesela büyük ihtimal bunlar. Çünkü çok bakımlı değil yani. Böyle saldım çayıra, Mevlam gayra cinsinden. Ee, ama kimse dokunmuyor böyle. Yayılıyorlar zaten kendi işlerinde. Büyük ihtimal devlet bakıyordur onlara da yardım sağlıyordur yani. Hani birinin durumu yok diye yani adamlar e, ona yardım etmemezlik yapmazlar diye düşünüyorum. Çünkü biz çok vergi veriyoruz bu ülkeye zaten. Herkes vergi veriyor, sadece biz değil yani. Onun için para çok olduğu için herkese yardım ediyor yani devlet. Yani ee, anlatmak istediğim şöyleydi arkadaşlar. Bak orman her yerde var böyle orman. Abi adamlar doğaya saygılılar ya. Yani bu İrlandalılar doğaya gerçekten saygılılar yani. Eline balta alıp da girip girmiyor mesela şeylere, ormana. Yani bilmiyorum, gayet saygılılar ve doğa da onlara güzelliklerini sunuyor arkadaşlar. Yani her yerde. Bakın mesela arkadaşlar şurada da var mesela. Bakın burada da var. Görüyorsunuz mu mesela orada? Yani o kadar güzel görünüyor ki, o kadar böyle hani büyülü bir büyülü bir ülkede ol, yani büyülü bir kasabada olmuşsun gibi oluyor bazı bazı yerlerde. Belki bunu hissettirmiyor sana ama bazı yerler gerçekten böyle sanki rüya rüyanın içerisindeymişsin gibi oluyor. Yani bu anı, bu tadı yaşadığınız zaman anlarsınız tabii ki. Ne söylesem şu an e, az. Ya baksana abi ne güzel ya. Görüyorsun işte. Yayılıyor orada. Yani doğa harika. Kuş sesi. Su sesi. Orada nehir gibi bir yer akıyor ufak. Yani böyle gezip gördüğüm yerleri size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar yani. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.